Bugünkü kamuoyu yoklamalarına bakarsanız biz e, üçüncü partiyiz bugün çok şükür. E, sadece üçüncü parti değiliz, merkez merkez sağda Erdoğan'dan sonra ikinci partiyiz.
İYİ Parti Uluslararası İlişkiler Başkanı Bursa Milletvekili Emekli Büyükelçi Ahmet Kamil Erozan, yurt dışında yaşayan vatandaşlar için başlattıkları İyi Toplum Gönüllüleri çalışması için Edirne'ye geldi. Erozan, İYİ Parti İl Başkanlığı'nı ziyaret ederek İl Başkanı Ekrem Demir ve partililerle görüştü. Ahmet Kamil Erozan parti binasında yaptığı açıklamada Edirne'nin Avrupa'ya açılan sınır kapısı olması nedeniyle yurt dışındaki vatandaşlar için İyi Toplum Gönüllüleri çalışması başlattıklarını söyledi.
Seçimlerde yurt içinde on virgül on dört oy aldık. Yurt dışında hemen hemen hiç yapılandığımız bir yer yoktu. Yurt içinde olduğu gibi yurt dışında da e, ibre hep yükselme istikametinde. Şimdi e, bugün derin dış politika konularına girmeyeceğim ama soru olursa cevap veririm yine. E, ama niye Edirne'ye geldim? Bir tabii Sayın İl Başkanımızın ifade ettiği gibi e, Avrupa'nın kapısındayız <laughs> kabaca. E, artı e, önemli bir yol. Önemli bir yol derken hem insan trafiği açısından hem e, kargo, kamyon trafiği açısından. E, ve e, bizim tabii yurt içinde olduğu gibi yurt dışında da tanıtım faaliyetleri var. E, biz yurt dışında şöyle garip bir durum var. Belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. E, yurt dışındaki seçmen listelerinde kayıtlı olan vatandaşlarımız partiye üye olamıyorlar. O zaman biz dedik ki yani bunu nasıl kıralım? <laughs> Yani şeyi nasıl dolanalım etrafından? Dolayısıyla biz bir gönüllü modeline geçtik. Hoş yurt içinde de var gönüllü modeli ama bizimki yurt dışındaki de daha değişik bir gönüllü modeli. O yurt dışındaki gönüllü modelinde arkadaşlarımız iyi toplum gönüllüleri diye. Dolayısıyla e, biz gönüllü kaydediyoruz, üye kaydedemiyoruz yurt dışında. E, ve e, tabii yaz aylarında e, vatandaşların çoğu orada değil burada. Yani bu, bu burada olunca da özellikle burada, yol üstündeler. Dolayısıyla biz onlara erişebilmenin en kestirme yolunu il başkanlığımızda bulduk.
Erozan yapılan kamuoyu yoklamalarında üçüncü parti konumunda olduklarını söyleyerek seçim sıkıntılarının olmadığını ifade etti.
on on dörtten dokuz doksan altıya düştük filan diyoruz da e, o tarihte beşinci parti olarak çıktık seçimden. Bugünkü kamuoyu yoklamalarına bakarsanız biz e, üçüncü partiyiz bugün çok şükür. E, sadece üçüncü parti değiliz, merkez merkez sağda Erdoğan'dan sonra ikinci partiyiz. Dolayısıyla e, vatandaşa şu imkanı sağladık.
Ee, ya kime oy vereceğim sorusunu soran iki sene evvel, üç sene evvel soran vatandaş bugün o soruyu sormuyor artık. Onun cevabı belli çünkü Erdoğan değilse kime oy vereyim sorusunun tek cevabı var çok şükür. E, dolayısıyla e, biz bu çabada sizlerin katkılarıyla ümit ediyoruz ki yakın bir tarihte başka bir yere geleceğiz. Yakın bir tarih deyince de tabii seçim tarihi de <laughs> biraz bulanık, <laughs> bulanık ne olduğu çok belli değil ama ben şu iddiayla devam ediyorum. Ben aslında Bursa milletvekiliyim. Oradaki arkadaşlarıma da söylüyorum. Sizin için de geçerli bu. Ee, bu yerel seçimlerde hepimiz seferberlik halindeydik. Ben yerel seçimlerden sonra çıktıktan sonra arkadaşlarıma seferberlik bitmedi dedim. Dolayısıyla seferberlik o gün, yani otuz bir Mart'tan sonra bir Nisan günü seferberlik vardı. Bugün de seferberlik var. Yani bizim seçim diye bir şeyimiz yok, sıkıntımız yok. Sıkıntısı olanların <laughs> kim olduklarını biliyoruz çok şükür. Dolayısıyla o gün geldiğinde ümit ediyoruz ki iki bin on sekizden çok farklı bir yerde olacağız. İddialıyız.